sekiz yüz altmış dokuz yedi yüz iki. Bunu alalım. yetmiş üç çift sıfır dört yüz yetmiş altı yedi yüz yetmiş altı. Sıfır beş yirmi sıfır otuz dört beş yüz bir. Pınar Hanım. Sizin bir olacak arkadaşlarımızla birlikte. Sayın zaten yetkili. Ama hızlı bir şekilde yapalım yani. Tamam mı?
Yerinden itibaren e, hangi hale gelmiş, hangi şeylerden geçmiş.
Vakumda hazır mı yoksa?
Hayır, direkt efendim açık şekilde.
Tartıp mı satıyoruz?
Evet, tartıp
Lütfen. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Hayırlı işler olsun. Sağ olun.
İki buçuk kilo baldo pirinç.
Nereden pirinç?
Un.
Kırk dokuz doksan beş.
Hem tüketicimizin korunması, hem tacirimizin hem esnafımızın korunması maksadıyla ülke genelinde Sayın Bakanımızın, il genelinde Sayın Valimizin talimatları doğrultusunda kesintisiz ve aralıksız bir şekilde ekiplerimizle beraber sürekli fiyat etiketleri, haksız fiyat artışları, fahiş fiyatlar, kasa raf fiyatları arasındaki farkların denetlenmesine yönelik denetimlerimiz aralıksız devam ediyor ve devam edecektir. Özellikle yaklaşan Ramazan ayında hem gıda toptancıları hem marketler üzerinde yoğun bir denetimimiz devam edecektir. Bu denetimlerimiz sadece tüketicimizin korunmasına yönelik değil, dürüst, basiretli tacirlerimizin de haklarını korumaya yönelik bir denetim olacaktır. Buradan özellikle şunu belirtmek istiyorum. Yapılan bu denetimlerde kimseye zarar vermek değil, tam tersine hem tacirimizi hem esnafımızı hem tüketicimizin haklarını belli ölçülerde korumaya yöneliktir. Bu anlamda haksız fiyat artışlarına ya da fahiş fiyat artışlarına yeltenecek olan tacirimize, esnafımıza asla geçit verilmeyeceğini buradan ilan etmek istiyoruz.
O da buradan bir saniye.
On dokuz doksan beş.
Doğru.
Doğru mu?
Hı hı.